Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir Aynur Aklı kanalından Emre'yi gördüğünüzde hoş geldiniz. Benim adım Emre. Şu anda videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar, Red Ball 8. bölüme hoş geldiniz. 8. bölümünü çekiyoruz. Arkadaşlar böyle kastım. Tam da 6'ya ulaştık. Yani boss fight yapalım. Boss fight istiyorum. Boss zor. Hemen 3 can gitti mi arkadaşlar şey oluyor. 3 can gitti mi zorlaşıyor biraz. İşte 3 can gitti mi zorlaşıyor. Şimdi ne gelecek? Elektrik. Gitmeye başladık. Zor başladık. Çarp hemen. Hemen çarp. Bir can. İnşallah ölmeyiz. Allah Allah. Yapacak mı? İşte bu. Arkadaşlar boss'u bitirdik. Arkadaşlar aydaki kareler dökülüyor, dökül dökül. Ama bunlar dünyaya bulaşmayacak. Dünya gelecekler ama artık ayımız dare. Burası vardı, burası hiç gitmemişti. Bak böyle normal hayattaydık. Sonra ormanları karıştık. Daha sonra başımıza bu geldi. Daha sonra başımıza ayda ve doğru kilit açılmadı. Tabii büyük bir oyun oynamam. Geçemedik tamam. Bunu nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Ama buradaki yıldızları almayı unutmuşum. Arkadaşlar Ay Savaşı'nda bir dahayız. İnşallah şuraya geliriz. Geldik. Ama arkadaşlar buraya yıldız bitireceğiz. Mükmemmel yıldız. Evet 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 evet, altın. Geldik altına. Şimdi arkadaşlar çıkalım bakalım. Bölüm geçtik mi? Bölüm açtık biz. Aa! Aa, 50 50 bölüm bölüm. Biz şey yapmıştık.
İşte bu. Yaptık. Arkadaşlar. Bütün yıldızları topladık. Ve bakalım. Artık bu bölümdeyiz. Hadi oynayalım. Mutlu mutlu öpüşüyorlar Red Ball'un sevgilisi ama Red Ball mağaraya kaçtı. Kareler Red Ball'u kaçırdılar. Evet, başımıza bir bela açacak yine. Mağaralar başımıza bir bela açacak. Evet, son bölüm mağaralar. Son bölüm mağara. Yani son bölüm mağara. Zor bir bölüm. Bunları görüyor musun arkadaşlar? Bunlar patlıyor. Çünkü Red Ball eğer oradaki dikenler sana batsa arkadaşlar hasar yersiniz. Dikkat edin o yüzden. Canınız var. Üç canlı arkadaşlar, ilk defa şeyi geçtim. Boss savaşı. İlk defa böyle bir şey yapıyorum. Arkadaşlar ilk defa öyle bir şey yaptım. Hadi. Kadar gelemiyor. Bak gördün mü? Buraya kadar gelebiliyormuş. Arkadaşlar annem bir şeyler yapıyor. Ne yapıyorsa bilmiyorum. Şimdi yorumlara göre arkadaşlar burada mağaralar dünyanın en zor kısmı. Siz demişsiniz ki mağaralar en zor abi. Mağaralarda olma. Ben ama arkadaşlar mağaralarda proyum ben. Bak pro. Bak. Hemen proyum. Kapatıyorum. Arkadaşlar hemen geldim ve şu karelerini açacağım. Kareleri görüyorum ama. Allah Allah hasar yedim arkadaşlar. Allah hasar yedim. Ya nasıl hasar yiyebilirim ki arkadaşlar? Sanırım işe göre buradan gidelim. Aha mavi anahtarımızı bulduk burada. Mavi anahtarı aldık. Hemen in aşağıya. Hemen şöyle gidelim. İn in. Allah. Evet şunları aldım. Yıldız orada aşağıda. Ya geri geldik arkadaşlar. Arkadaşlar aha burası. Evet. Geldik. Aha en zor kısım. Burası o zor kısım. Burası. Geliyorum. Arkadaşlar bu en zor bölümlerden biri. Geçmek bayağı zor arkadaşlar. Söyleyeyim. Kolaysa size siz geçebilirsiniz yani. Buradan çok kolay değil.
Evet. Böyle olmadı. Yanlış mı yaptık? Ölelim arkadaşlar. Burada hemen ölelim, gelelim. Çok yanlışlık yaptık. Buradaki yıldızları hemen alalım. Evet. Şuradaki yıldızları almamız gerek var. Neden? Çünkü almaya da gerek yok. İlk defa başardım lan bunu. Evet, zaten arkadaşlar son bölümdeyiz. Bunu yapamayacaksın. Yapmaz gerek var ki. Böyle aldık. Aldık.
Bu arada da arkadaşlar video kapatıp bütün bölümleri geçtim bu arada da size bakın bir geçtim. Hadi bay bay diyorum. Görüşürüz.